Selamlar, ben Yağmur. Kami'yi bilmiyorum biliyor musunuz ama umuyorum biliyorsunuzdur çünkü tam da sizin yaş kitlenizi hedefleyen bir platformumuz. on altı yirmi beş yaş arası gençlerin kullandığı çizgi roman ve hikayecilik platformuyuz. Kullanıcılar bizim platformumuzda içeriklerini yayınlıyorlar ve oradan gelir elde edebiliyorlar okundukça. Aslında YouTube benzeri bir model sunuyoruz ama bunu çizgi roman ve hikaye özelinde yapıyoruz. Aynı zamanda da platformdaki eserler dizilere, filmlere ve kitaplara çevrilebiliyor. Bunun ilk örneğini Epsilon yayınlarıyla Merve'nin hikayesinde gerçekleştirdik. Kendisinin hikayesi platformda çok sevilince devamında Epsilon Yayın Evi ile kitaplaşmış oldu. Ayda dört milyon dakikadan fazla etkileşim sunuyoruz. Bu da aslında kullanıcı deneyimi anlamında iyi bir şey sunduğumuz anlamına geliyor. O sebeple de burada birazcık kullanıcı deneyiminden bahsetmek istiyorum. Burada bunu sadece küçük bir kitleye de yapmıyoruz. Aslında Türkiye'deki her on gençten bir tanesi bizim platformumuzu belli bir noktada indirmiş demek oluyor bu. iki milyon kullanıcıya sahip oluşumuz. bir nokta sekiz milyon kullanıcı Türkiye'den gelmişken Amerika pazarı gibi zorlu bir pazardan da yüz bin kullanıcıyı organik olarak elde ettik. Avrupa pazarında da yine yüz elli bin kullanıcımız var. Tüm bunlar bize kullanıcı deneyimi anlamında bazı dersler öğretti. Özellikle kimisi de olumsuz olabilen dersler. Öncelikli olarak kullanıcı deneyimi neden önemlidir? Bir uygulama tasarladığınız zaman ya da girişimci olmak istiyorsunuz ve uygulama çıkartacaksınız diyelim. Yapacağınız ilk şey hali hazırda işleyen bir platformun kötü yorumlarına bakıp kullanıcılar neyi sevmediyse onu daha iyi yapan bir platformu ortaya çıkartmaktır. Bu başarının en temel formülü diyebiliriz. Eğer halihazırda bir girişimci değilseniz ve ilgileniyorsanız bunu değerlendirebilirsiniz. Bu da ne demek? Aslında kullanıcıların yüzde seksen sekizi platformları eğer iyi bir deneyimle karşılaşmazlarsa terk ediyorlar demek. Bu sebeple de kullanıcı deneyimi oldukça önemlidir. Peki kullanıcı deneyimi nedir? Kullanıcı deneyimi dediğimiz şey aslında sizin beni ilk gördüğünüz anda Kami'ye dair bir fikriniz oluştu. Benim konuşmamdan, Kami'nin logosundan, Kami'nin görünüşünden veya bu sunumun tasarımından artık siz Kami'nin ne olduğuna dair az çok bir önyargıya sahipsiniz. Kullanıcı deneyimi dediğimiz şey ilk farkındalıkla başlayan ve sonunda sadakatle biten bir yolculuktur. Farkındalık dediğimiz şey ilk reklam alanıyla da başlar. Mesela kaçak bir siteden dizi izlediğinizi varsayalım ve araya bir banka reklamı girdi. O bankaya dair güveniniz birazcık zedelenirdi. Çünkü neden öyle bir siteye banka reklam versin? Kullanıcılar sizi ilk nerede görürse kullanıcı deneyimini orada inşa etmeye başlıyorsunuz. Devamında ilk deneyim dediğimiz alan geliyor. Bir uygulamayı indirdiğinizde ilk otuz saniye içerisinde onu kullanıp kullanmayacağınıza dair aslında bilinçaltınıza çoktan karar vermiş oluyorsunuz. Buna onboarding diyoruz. Basit kayıtlar, girişler, uygulamaya dair bilgi veren ekranlar. Bunların her birinin tasarımı uygulamanın diğer alanlarına göre çok daha önemli.
Devamında düzenli kullanım geliyor. Instagram'ı veya TikTok'u neden kullanıyorsunuz? Çünkü orada sevdiğiniz içerikler var, bir hatayla karşılaşmıyorsunuz, kullanımı kolay ve bir sürü arkadaşınız orada. O size tanıdık, sosyal ve eğlenceli bir platform sunuyor. Kullanıcı deneyiminin iyileştirilmesi, düzenli kullanımın en önemli etkenlerden bir tanesi. WhatsApp'ta durmadan hata alıyor olsaydınız, bir gönderdiğiniz mesaj ikinci gün gönderilmiyor olsaydı, hiçbirimiz WhatsApp'ı kullanmıyor, S M S'i kullanıyor olurduk. Ve son olarak da paylaşım. TikTok özelinden gitmeyi çok seviyorum çünkü TikTok başlangıçta hepimizin çok cringe bulduğu, kullanmadığımız, siz birazcık daha gençsiniz, muhtemelen siz direkt kullandınız ama bizim açımızdan birkaç sene önyargılı yaklaştığımız bir platformdu. Ta ki kullanıcı deneyiminde yeni bir marka imajına bürünene kadar. O yüzden burada da sadakat geliyor. Benim arkadaşım kullanıyor ve bana diyor ki çok eğlenceli bir platform, sen de indirmelisin. Burada böyle böyle şeyler var. Bu noktayı sağlayabilmek bir platformun gerçekten iyi kullanıcı deneyimi sunduğunun en büyük göstergesi. Amacımız bu dört aşamalı kullanıcı deneyimini en iyi şekilde tasarlayabilmek. Peki kullanıcı deneyimi herkes için aynı şeyi mi ifade ediyor? Arkamda birkaç tane örnek görüyorsunuz. Mangatoon Çin'den çıkmış bir çizgi roman uygulaması. Abjad Arabistan'da ünlü ve Webtoon da Güney Kore'den çıktı ama şu an Amerika pazarında listeleniyor. Web, Mangatoon'a girdiğinizde cinsiyetinizi seçiyorsunuz ilk adımda. Erkekseniz macera hikayeleri sizi karşılıyor, kadınsanız romantik hikayeler. Bu tarz bir şeyi Amerika pazarına tutturamazsınız çünkü bunu oldukça cinsiyetçi ve kısıtlayıcı bulurlar. Bir erkek neden romantik hikaye okuyamasın ya da bir kadın neden macera hikayelerini sevmesin diye düşünebilirler. Ayrıca uygulamanın içerisinde alanlar var. Örneğin e, hikaye stickerları satabiliyorsunuz. Bunun gibi bir alan Amerikalı bir kullanıcı için oldukça karmaşık anlamına geliyor. Sticker satmak istiyorsa sticker satma uygulaması indirir. Ama Çin'deki bir kullanıcı Amerika'da çok popüler olan Webtoon uygulamasını oldukça basit buluyor. Sadece giriyorsunuz ve çizgi roman okuyorsunuz. Neden böyle bir şeyi telefonumda bulundurayım? Her şeyi yapabileceğim tek bir uygulama istiyorum diyor ve süper app kavramı Çin'de oldukça popüler bu sebeple. Aynı uygulama içerisinden bankacılık işlemlerinizi de yapabiliyorsunuz, haritayı da kullanabiliyorsunuz. Arabistan'a gelecek olursak da kültürel normlar sebebiyle yüzlerin görünmesinden çok hoşlanmıyorlar. Hikayelerin veya çizgi romanların içerisinde, kapaklarında gerçek insan fotoğrafı kullanılmıyor. Diğer platformlarla bu bir sorun olmuyorken Arabistan pazarına gideceksem ben kendi platformumla beraber buna dikkat etmek zorundayım. Ek olarak yaş da önemli bir etken. Örneğin çocuk uygulamalarında birazcık daha büyük ikonlar, büyük görseller ve daha etkileşimli modeller işe yarıyorken yetişkinlere yönelik bir uygulamada daha sofistike bir görünüm elde etmek isteyebilirsiniz. Komik bir örneğini yazılım kursundayken duymuştum. Bizim ekibimiz bir proje geliştiriyorlar inşaat şirketi için.
Ve tasarımın çok zayıf olduğunu düşünüp birazcık kendileri de bir şeyler katıyorlar. Daha minimal bir çizgi, daha güzel bir tasarım gibi gibi. Devam eden süreçte inşaat şirketinden olumsuz revizeler almaya başlıyorlar. Sebebini sorduklarında ise inşaat ustaları o an büyük parmaklarla anlık butonlara ihtiyaç duyuyorlar ama bizimkiler bir tık daha güzel görünmesini önemsemişler gibi. O yüzden kullanıcı deneyimi herkes için aynı şeyi ifade etmiyor. Siz biri için mükemmel bir uygulama tasarlamış olabilirsiniz ama bu diğer kişi için çok da iyi bir deneyim anlamına gelmeyebilir. O yüzden kime iş yaptığınızı, kimin için uygulama tasarladığınızı bilmeniz gerekiyor bu süreç içerisinde. Ben sunumu bu kadarcık hazırlayıp soru cevap almak istemiştim. Eğer girişimcilik veya tasarım hakkında bir sorunuz varsa alabilirim. Keyifli de olur benim için.
Sizin ekibinizde kaç kişilik bir tasarım ekibisiniz ve işte algoritmayı nasıl e, organize ediyorsunuz? İşte insanların e, deneyimlerini nasıl daha çok gözlemliyorsunuz ve ne şekilde revizeler gerçekleştiriyorsunuz? Biraz bu aşamalardan bahsetmenizi rica edecek.
Çok teşekkür ederim beni soru arama şeyinden de kurtardığın için. Ee, ekip bizim şu noktada on kişilik bir ekibimiz var. Tasarım tarafında dışarıdan da e, ünlü tasarımcılardan da yardım almaya yeni başladık. Biz başlangıçta çok fazla kullanıcıyı tasarımımız kötü olduğu için kaybetmiştik. Yakın zamanda Avrupa Komisyonu'nun bir programına kabul edildik ve onlar aracılığıyla daha iyi tasarımcılara ulaşmaya başladık. E, algoritma tarafındaysa Netflix'e dahil olmak üzere YouTube gibi çok büyük şirketler aslında algoritmalara ve etiketlemelere çok yüksek bütçeler harcıyorlar. Bizim gibi daha küçük ölçekli şirketlerin çözmesinin çok kolay olmadığı bir konu. Biz başlangıç aşamasında bir kullanıcı hangi etiketteki kontentleri daha çok okuyorsa onun karşısına o kadar fazla içerik çıkartarak devam ediyoruz bu sürece.
Siz bir girişimci olarak bu yolda zaten on kişilik bir ekiple başladığınızı da belirttiniz zaten de yani hiç düşünmediniz mi? Acaba başarısız olursam ne olur yani? Veya bu proje direkt çöp olabilir çünkü zaten çok fazla yani dünya genelinde de globalde de bunlar çok yani meşhur olan şeyler. Hiç düşünmediniz mi böyle bir şey olabileceğini acaba?
Çok teşekkür ederim. Girişimcilik soruları benim en sevdiklerim. Ee, şöyle her anında düşünüyorsun aslında ama Türkiye'de olmayan bir şey yapıyorduk. Çünkü Türkiye'de çok fazla hikaye üretiliyor ve Türkiye dünyada en çok dizi ihraç eden ikinci ülke. En çok Amerika dizi satıyor, sonra biz satıyoruz. Ama bizim e, diziler dışında kurgularımızı satabileceğimiz farklı bir platform yok dünya içerisinde. Yani Wattpad, Webtoon bunlar büyük örnekler ama farklı ülkelerin örnekleri. O yüzden biz Türkiye'de bunu yapıp e, dünyaya satmak istedik. Şu noktada da o vizyonda ilerliyoruz. Ama girişimciliğin her adımında, hatta dün akşam bile ay acaba başarısız olacak mıyım, düşecek miyim, ya şirket kötüye giderse düşüncelerini aklınızdan atamıyorsunuz ama deneme cesaretini gösteremezseniz cevabı hiçbir zaman bilemezsiniz diye düşünüyorum. O yüzden bence herkes denemeli kesinlikle, özellikle gençken. Çok teşekkür ederim sorular için de, ayırdığınız vakit için de. Sağ olun.